Çok güzel bir stream. Teşekkürler. Hoş geldin. <laughs> Dünyanın en eğlenceli streamına hoş geldiniz.
Abdullah, soyadım
<laughs> Yazık kafana 8'le karşı karşıyayız şu an. Karşı karşı. Ha bir de geçen yine de CSGO şeyi bulamamıştık ya. CSGO Silver'da kız rekabetçi komik anlar diye bir tane video buldum. İnşallah komiktir gerçekten anlatıldığı kadar. Yazık kafana. Jeton yeni düştü evet. Kötü anlamda demiş ama olsun. Hayır, iyi anlamda demiş. Para gönderip demiş. Yok yok, iyi anlamda dedi. Ay dur, ilk bu değil.
Genç. 2003 doğumluyum. Şu an Fatih Medreselerinde Mahmut Efendi Hazretlerimizin kursunda hafızlık yapmakta bulunuyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
What the fuck's your problem?
Sevgili FM TV izleyenleri, yeni bir programda, yarışmada sizlerle
Hocam, hocam, hocam,
Chat, bu siz değil
birlikteyiz.
hocam,
misiniz?
İnşallah bu yarışmada
hocam, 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 hocam tekrar.
başka
Mute Abdullah sonsuza dek. Hocam.
ifadeyi bunları bildikten sonra kolay inşallah. Evet, 3 kaç yapar?
3 kaç yapar?
Hocam 4.
<laughs>
Bir saniye hocam 2.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve 3 diyorum.
Hocam 2,5. Hocam
Bak 3.
Hocam tekrar sorar mısınız? Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Sorumuz tekrar şöyle. 3 kaç yapar? Evet.
54.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Gat mı? 40 yapar.
Evet.
<laughs> Chatten biri de bu nasıl soru yazıyor?
8.
Vallahi öyle işte. Chat 3 kaç yapar yani? Basit bir soru. 3 kaçtır?
sorumuz şöyle. Bir yılda kaç gün vardır?
Ağrı Dağı hocam.
<laughs>
Diğer yarışmacılardan cevap var mı?
Ne?
Ağrı Dağı hocam.
İyiymiş.
Bir yılda kaç gün vardır? Evet. Ahmet.
57.
Abla ayak göster misin diyorlardı. He hatırladım onu. Harbiden sapık mıdır nedir? Abla ayak gösterir misin diyorlardı. Ve anlamıyordum ne olduğunu. Neden bana ayak göstermemi istiyorlardı acaba diye düşünüyordum.
O kelimelerin zıt anlamlısını bana söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ödül.
İyi evet.
Yani
Zıt anlamlısı ne olur? Ödül.
güven.
Negatif.
Negatif. Aktif
Aynı.
değil.
<laughs> Aynı değil.
Arka.
Ön.
Farklı.
Değil.
Aç.
Tok.
Çabuk.
Değil.
Hızlı.
Zıt anlam.
Zıt, uyuz anlamında yani.
Ayak tipi.
Söyleyeceğim kelimelerin zıt anlamlısını söyler misiniz?
Tabii.
Acı.
Biber.
Bencil.
Ukala.
Boş.
Harika. Bence o kadar.
Boş işler müdürü ne diyeyim. <laughs>
Aktif.
Aktif. Onu da bilemedim.
Acemi.
Acemi, çaylak, çırak.
Acı.
Tatlı.
Arka.
Ön.
Ağır.
Hafif.
Çarpma.
Bilmiyorum.
Doğal.
Çarpma.
Yapay.
Dahil.
Bir dakika, çarpmanın diğer şeysi bölme oluyor değil mi? Anna'nın zıt anlamlısı nedir? Çirkin. Anna'nın zıt anlamlısı nedir? Çirkin. Bir daha söyleyeyim. <laughs>
Hariç.
Mesela uzunsa kısa diyeceksin.
Ne?
Aynı.
Aynı mı dediniz?
Zıttı ne olur?
Kapı.
Bağımsızlık.
Pas, pas.
Birinci.
Pas mı? <laughs> Dayı kendi kendine ulti uydurmuş.
10 numara.
Cimri.
Cömert.
Cılız.
Yakışıklı.
Çekmek.
Cılızın tersi yakışıklı mı? Anla zıt anlamı saf. Eş anlamı mı o? Saçmalamayın, benim asabımı bozmayın Çiğhet. Ananın zıt anlamlı, anlamlısı akıllı.
Vermek.
Arka.
Ön.
Seni yok ederim.
Pasif.
Cömert.
Aydınlık.
Karanlık.
Dert.
Aferin dayı.
Dert.
Yalnız o öyle durmamalı tam olarak da neyse.
Zıttı. Düşünüyorum.
Esaret.
Esaret, özgürlük.
Fakir.
Zengin.
Sığ.
O kulağındaki diyorum, öyle durmamalı.
Yüksek.
Usta.
Usta çırak.
Yaramaz.
Bilmiyorum, çıkmadı, yaramaz.
Kuzey.
Güney.
Yaramaz, usul.
Minimum.
Uslu.
Maksimum.
Oluyor değil mi?
Cimri.
Cimri, cömert.
Bulanık.
Berrak.
Anormal.
Normal.
Alçak gönüllü.
Alçak gönüllü, kibirli.
Yüksek gönüllü.
İyi.
İyi. Kötü.
Akıllı.
Çok zekice.
Zekalı.
Akıllının zıttı.
Vallahi o aklıma gelmiyor abi.
Akıllı, zekalı.
Az.
Geri zekalı.
Çok.
Bağımsızlık.
Özgürlük.
Boş.
Çıkra.
Boş beleş iş.
Allah dur, oraya tekrardan geri almam gerekiyor.
Bağımsızlık.
<laughs> Çok öz.
Özgürlük.
Boş.
Çıkra.
Boş beleş işler.
Çalışkan.
Çalışkan çok, tembel de çok ama.
Cılız.
Yani şey, zayıf.
Darılmak.
Kapris.
Ne?
Dert.
B b b b b b b b.
Dertsiz insan var mı?
Niye bana bıbı spamlıyorsunuz?
Zıttı nedir efendim? Derti.
Derdin zıttı neşe.
Taze.
Niye bana bıbı spamlıyorsunuz?
Taziye.
Son olarak yaramaz.
Huysuz.
Alçak gönüllü.
Alçak, kibirli.
Birinci.
Sonuncu.
Cılız.
Şişman.
Kış.
Yaz.
İthalat.
İthalat.
İhracat.
İhtiyar.
B b b b b b.
Genç.
Boş yaptın anla b b b b.
Parlak.
<laughs>
Mat.
Saldırı.
Anla 150 baş yok. 155'e bak.
Sakinlik mi diyelim, ne diyelim?
Ne? Unuttum.
Savunma.
Sade.
Şatafatlı.
Yabancı.
Vay.
Yerli.
Evet.
Hayır.
Güzel.
Çirkin.
<laughs> Kadın bulmaca gibi mi?
Tavan.
Nasıl yani?
Tavan. Bunu geçelim.
Yaramaz.
Olumlu.
Yaşlı.
Ney? Yaramaz olumlu mu? Ney? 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 Nasıl yani?
İhtiyar.
Yüksek.
Yaşlı ihtiyar mı?
Engin.
Düz.
Virajlı.
Dert.
Dert. Gam.
Alçak gönüllü.
İyi niyetli.
Bekar.
Dul.
İnce.
Uzun.
Minimum.
Çapraz olsun bu da o zaman.
Abi adam bilmediği yerlerde
Saldırı.
Şiddet.
öyle bir sallıyor ki ama öyle bir
Düz.
Yan.
sallıyor yani.
Geri. Geri.
Dik.
Eğri.
Duru.
Duru ipeksi mi?
<laughs> Ya yok artık, sen neyi
Duru.
İpeksi ipeksi.
tarif ediyorsun ya?
Duru. Yamuk. Yok. Gürültülü.
Dur, neyi tarif
Yabancı.
Yerli.
ediyor ya?
Geçmiş.
Virajlı mirajlı falan.
Gelecek.
Verimli.
Sen bilmezsin, Ukraynalı biz Türkçeyi böyle kullanırız mı? <laughs> Ya salak mısın? İpeksi dokunuş aynen.
Verimsiz.
Azimli.
Taze.
Bayat.
Eski. Ya bayat bayat.
Aynı.
Aynı değil.
Aynen.
<laughs>
Bekar.
Evli.
Bolluk.
Darlık.
Darlık.
Çalışkan.
Yok fakir çalışkan şey ne diyorlardı ona ya?
Yo fakir. Çalışkan olmayan.
Tembel.
Tembel tembel.
Kurnaz.
Tilki.
Kurnaz olmayan.
Tilki. Yok.
Yok, aynı şeye geliyor, dur.
Kurnaz tilki mi? Kurnaz tilki mi? Aman ya Rabbim, neler oluyor burada?
Saf. Saf. Evet.
Ne efendim?
No.
<laughs> Anna bugün kendi
Go on then, try, try.
Big.
kendine eğleniyor. Evet. <laughs>
Küçük.
Batı.
Doğu. Butter.
Ne?
Doğu. East.
Empty.
Dua. Full. <laughs> Okay, whatever that is in Turkish.
What?
Good.
Kötü. Kötü, yeah, that's what I said.
Wow, adamın vizyona bak.
In.
İngilizcesini söyle. Adam yabancı. Evet.
Hotel.
Happy.
Unhappy.
Conservative.
Expensive.
Cheap.
Morning.
Afternoon.
Black.
Good morning.
White.
Old.
Evet ama bu doğru biliyor.
Young.
Anna.
Beautiful.
Cheap.
Ugly.
Thank you.
You're welcome.
Far fakir.
<laughs> You're ugly.
Ne? Bir dakika, neydi? Ugly.
Thank you.
You're welcome. <laughs>
Adam ugly derken diğerini gösteriyor. Fark ettiniz mi?
Adam ugly derken ötekini gösteriyor. Fark etmediniz mi? Nasıl fark etmediniz ya? Geri sar mı? Yo mu? Nasıl fark etmediniz? Hemen gözünüzün önünde oldu. Baksana. Birazdan okuyorum bitsin. Abla dün rüyamda dövüyordun, korkudan abone oldum. Yoksa ben uzaktan kendi halimde izleyecektim seni, Mertcan Köseoğlu. Aferin Mertcan, rüyaların çok haklı, döverim gerçekten. Hoş geldin aramıza Mertcan. Bakın izleyin. Bak dur. Bak.
Full.
Yani ugly'nin çirkin olduğunu biliyorsunuzdur
Okay, whatever that is in Turkish.
Good.
herhalde.
Kötü. Kötü, yeah, that's what I said.
In.
Hotel.
Happy.
Afternoon.
Dur bak.
Black.
White.
Old.
Young.
Beautiful.
Hadi ya ama. Alt yazıyı bir Türkçe.
Ugly.
Bak ugly dedi. İzle.
Thank you.
You're welcome. <laughs> You're welcome.
Düz.
Uzu, düz, yokuş.
Dert.
Sağlık.
Doğru.
Dur.
Dur. Yürü.
Eski.
Yeni.
Erkek.
Kadın.
Yabancı.
Yerli.
Esaret.
Cesaret.
Güzel.
Çirkin.
Esaret, cesaret.
Gerçek.
Yalan.
Yalan.
Gelir.
Gider.
Sıcak.
Soğuk.
Toplama.
Çıkarma.
Durun.
Zıt anlamlısını söyleyeceğim.
Aydınlık.
Karanlık.
Anormal.
Normal.
Aç.
Tok.
Aktif.
Pasif.
Kıtlık.
Açlık.
Kar.
Zarar.
Kıtlık açlık mı?
Az.
Çok.
Alt.
Türkiye'nin evet kadın dişler <laughs> takma mı? Saçmalamayın. İnsanların